Günaydın. Yakaladım seni.
Ee, günaydın. Şey, benim birazcık acelem var da.
Doğru, senin hep acelen var zaten. Şu son bir haftadır ben farkındayım. Benden kaçıyorsun değil mi?
Ne kaçması ya? Yok canım, ben senden niye kaçayım?
Bilmem, sen söyle. Aa, belki kız arkadaşın izin vermiyordur görüşmemize.
Saçmalama. Yağmur'un haberi bile yok.
İşte bak. Sen kendin söyledin, benden kaçıyorsun demek ki, kabul ettin. Da Yağmur'un haberi yok diyorsun. Emin, sen niye korkuyorsun benden?
Ne korkması canım, niye korkacağım? Ayrıca ben senden niye kaçayım ya?
İyi, madem kaçmıyorsun göster bana. İspatla kaçmadığını, korkmadığını benden.
Ya ne ispatı sen... Bir dakika ya. Tamam. Madem benden kaçıyorsun diyorsun, sen ispatla. Hatta madem korkuyorum senden, onu ispatla. Senden korktum, ispatla bana, hadi.
Gerçekten istiyor musun ispatlamamı?
Ya, ya Yaren, yani bak ben senin ne ima ettiğini anlamadım ama ben...
İşte şimdi arkanı dönüp çocuk gibi kaçarsan benden korktuğunu ispatlamış olacaksın.